BARIŞ BRA. Merhaba oyun severler. Bugün sizlerin karşısında harika bir videoyla sizlerin içinde bulunuyorum. Bugün arkadaşlar hem şu sarı sandıkları, klan sandığını falan açacağım. Hem de büyük mücadelede iki farklı desteğiyle oynamak istiyorum. Bakalım nerf geldikten sonra nasıl bir değişiklik olmuş. Umarım çok güzel bir video geçiririz hep birlikte. Hemen şu altınları açmak istiyorum. Yeni efsanevinin açılışını çok seviyorum, çok beğeniyorum. Bakalım. 207 altın, 11 mızraklı. Evet. Buradan bir destansımız geldi. Çok güzel. Güzel başladık değil mi lan? Vallahi iyi başladık ha. 213 altın da geldi. Aha. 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 Bastım öbür altın sandığa da. Bakalım 272 altın, bir iyileştirme. Oklar, dırt goblini ve taş sandığına bastım arkadaşlar. Buradan da 633 altın geldi. Oha, 3 taş. 13 barbarlar. 16 bombacı. 45 mızraklı ve 8 büyücü. Hemen durmaksızın klan sandığına bastım. Gelsin, aksın. 6 yazdı lan, çok kötü. 6 yazmasaydı bir umut diyecektim de 6 yazması çok kötü. Ender. Maalesef arkadaşlar, maalesef destansiye fısılda. Aha, bir tane yavru ejderim kaldı. 7 yapacağım. Vallahi bir tane kaldı. Ne olur Supercell ver bana onu. Ücretsize bastım. Ve 2 yazdı. Çok güzel bir şekilde 12'de Goblin çetesi geldi. Buna da basacağım. Gelsin kardeşim. 103, 11 bombacı. Bu arada arkadaşlar müthiş ama müthiş beni çıldırtan bir şey oldu. Gördüğünüz gibi 10. seviye hesabımda ücretsiz sandıktan 4 yazdı ve müthiş bir şekilde efsane bir patladı. Hem de elektro büyücü. Hani ben inanılmaz mutlu oldum. Çıkarkenki anı heyecandan böyle nefes alamadım yani. Beni çok mutlu etti yeni efsanenin açılışı. Bu desteği seçeceğim arkadaşlar. Bu desteğe daha çok güveniyorum. Büyük mücadeleye başlamak istiyorum. Başlayalım. Ya keşke videoda çıksaydı ama ben hemen kaydettim sonunu. Bence çok güzeldi arkadaşlar. Açılışı muhteşemdi. Evet arkadaşlar, bir arkadaş dedi ki abi dedi gömlek giysen dedi aynı dedi Eser Yenenler'sin dedi. Eser Yenenler diye benziyorsun diye bir like atabilir mi? Çok teşekkür ederim. Şu anda attığınızı gördüm, evet çok. Bence benzemiyorum. O sadece dudaklarımız benziyor bak. Dudaklarımız benziyor. Evet, dudaklarımız biraz benziyor olabilir. Dudaklarımız birazcık benziyor olabilir. Evet, benziyor olabilir birazcık. Çok değil ama azıcık. Atıcı şu anda bayağı güçlenmiş duruyor arkadaşlar. Bu desteği çok görüyoruz.
I'm looking outside my window. I try to see where my life goes. I just don't know how it slips out.
Şimdi ben de mezarlık atacağım. Bakalım nasıl tutacak.
There must be some kind of plan.
Every person could be
Adam da bizim seviyemizden biraz ezik ya aslında.
a pretty guy with a halo.
Yani askerleri çok full değil. Çok da yüklenmemek lazım adama.
But who am I kidding, please now?
Gerçi niye yüklenmeyeceğim ki? Ben buraya yeşil taş bağladım kardeş.
I gotta realize that
Yüklenirim tabii. Ben tabii ki yüklenirim. İlk maçı rahatça kazandık. Araları keseceğim, böyle 4 maç yapmak istiyorum bugün. Evet. Evet. Yok lan, esirgenenler çok tatlı adam ya. Ben iticiyim. Değil mi? Benim itici olduğumu düşünenler like'a basabilir mi? Çok teşekkür ederim. <laughs> Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. <laughs> Benim itici olduğumu düşünenler like'a basabilir mi? Cümleye bak. Cümle zaten fail.
many beautiful faces, but they're not going. I just don't know how. So understand what we could do.
Oha.
Around the world, take to Peru.
Adamın var ya bütün iksirini mahvettik ya.
We lie in bed till it's PM.
Ha, elektroyu iş yaptıracaksın yani orada. Bak iskeletler 3 oldu ama hala iş yapıyor.
Eating breakfast when it's dark again.
Bak gördün, bir tane iskelet nasıl iş yapıyor bak.
Let us be partners in crime.
Ani bir hata çıkacağım. Çıkacağım.
You and me as Bonnie and Clyde. We'll dance along in the afterglow. With the song on the radio.
Çıkacağımlı Cemli konuşma. Elektroyu beleş gibi atan bir rakip. Bırakayım mı ya? Bıraktım. Biraz adam vursun arkadaşlar. Vurdurmazsanız size vurdururlar. Vurdururlar dedi. Barış bana vurdururlar dedi. Oh, roket time.
Many beautiful faces, but they're not going.
Roket sevmiyorum.
I was struck by you.
Bir şey var aklımda, onu yapacağım. Kombinasyon, kombinasyon. Şuraya zehiri de koyarsam müthiş olacak da bir türlü zehiri koyamadım ya. Zehiri koyarsam evet müthiş oldu mesela. Şu anda müthiş olduğunu kabul edebilirsiniz. Evet şu anda abi gerçekten müthiş oldu. Nereden geldi aklına dediğinizi duyar gibiyim. Demediniz mi? Bence dediğinizi duyar gibiyim. Oha ya, adam için çok üzüldüm şu anda. Ciddi anlamda adam için çok üzüldüm. Sen dur şurada. <laughs> Ah. Ah, adam için çok üzüldüm arkadaşlar. Adam için çok üzüldüm.
Bak şuraya zehir atacağım. İki tarafa da zehir baba. Mis. Zaten maçı kazanmışız. Güzel oldu arkadaşlar. 2'de 2. Hızlı bir şekilde yolumuza devam edeceğiz. If you give me pro, give me dakmış ismi pro, give me. Ben bu desteği çok seviyorum. Gerçekten de bu desteğiyle oynamayı çok ama çok seviyorum. Evet, şu anda güzel bir atak oldu yine. İyi başladım ya. Biraz odaklanıyorum arkadaşlar oyun başında. Sessiz kalıyorum ama kusura bakmayın artık. İşime de yarıyor bu böyle yapmam. Gördüğünüz gibi direkt taç çekip yoluma devam edebiliyorum. Bence Barış Pro yazabilirsiniz şu anda yorumlara. Hayır, yazmadınız. Tamam. Yazmak istememeniz normal. Çok yanlış bir hata çıktım gibi hissediyorum. İnşallah kötü bir sonuç almam. Evet, gece cadısının yarataları çok iş yapmaya başladı. Muazzam iş yapıyor şu anda. Dur. <clears throat> Okçularımı ekmek etmesem de olurmuş ya. Onu fark ettim. Bu arada adam pes etmek üzere. Ben savunma yapayım ya. Atak geçti artık diye düşünüyorum. Tamam, oraya alsın. Rahat ederiz. Aldı lan. Oraya alsın, rahat ederiz dedim, aldı adam. Selam iskelet ordusu sana. Selam sana güzel iskelet ordusu. Adam maçı kaybedecek ya, bunu biliyor ya. Ben de bu üzüntüyle yaşayamıyorum işte. Kanka zorlama bence, sal ya.
Bak şöyle yapsam bile hani zaman yok senin. Zaman yok. 3'te 3. 3'te 3. Bir maç daha atacağım. Lütfen izleyin. Aa, okçular, okçular. Bugün Lalişko sinemasında. Teşekkürler. Şimdi evet. Eser Yenenler gömlek tarzımla, altına giydiğim siyah tişörtümle videomuzu devam ettiriyoruz. Çok fazla kullandım. Umarım bana kırılmazsın. Sanki beni izleyecekmiş gibi hareketlere de gireyim de. Eser, izliyorsan biraz bizi 3 adama çağırsana lan. Çakal. After party yaparız. Evet. Şaka yapıyorum. Çok seviyorum. Ne zamandan beri biliyor musunuz? Bilemezsiniz. Yanlış bir bence Goblin çetesi atışı. Hiç gerek yoktu. Hiç gerek yoktu onun adına. Şimdi buradan bir daha koyacağım devimi. Şimdi mezarlık zehir kombinasyonu yapacağım yine. Biliyorsunuz oyun başı çok iş yapıyor zaten. Şöyle şuraya da zehir atacağım. Evet, çok iş yaptı yine. Teşekkürler mezarlık zehir kombinasyonu. Teşekkürler. Evet, neredeyse oradaki iksir toplayıcısına bile vuracak dediğim anda vurdu zaten. Şuraya da bir cellat koyduk mu tertemiz. Tertemiz. Evet, maç güzel gidiyor benim için yine. Arkadaşlar bu desteği çok tavsiye ederim. Ben en az 9 yapıyorum. Tabi bir kere 5 yaptım falan da oldu ama 5, 6, 9. Zaten 5 bile yapsanız emin olun ki zarar değil arkadaşlar. Emin olun yani. Bana güvenin. Bana güvenin. Ya onun da güzel bir counter var, atağı varmış. Gördük yani bunda. Evet, ben 3'e mi gitsem acaba? Yo, cellatım var. Cellat olduğu zaman daha rahat savunabilirim diye düşünüyorum. Bir şey atacak yine, yıldırım atacak.
Bu atak bir kere tuttu diye devamlı tutacak diye bir şey yok ki. Sen bunu niye bir daha deniyorsun? Değil mi? Ben o açıdan bakarım mesela oyuna. Mesela şimdi çok pis counter yiyeceksin. Evet, bir de gitti golem dikti. Gerçekten yetenek bu adam. Evet bak, gördünüz mü nasıl counter yedi? Nasıl yedirdim counter'ı? İşte böyle. Arkadaşlar bu arada bir şey itiraf etmem lazım. Ben arada bir maç kaybettim. Videoyu bitirmeden bunu söylemek istedim.
Surprise, motherfucker.
Şu anda evet 4'e 1'im aslında. Özür dilerim sizi kandırdığım için. Sizi kandırmadım gerçi. Daha kaliteli video çıksın diye böyle bir şey yaptım. Aradaki bir maçı sildim attım. Hepinizi beni izlediğiniz için çok seviyorum. Niye bunu itiraf ettiysem etmesem de oldu. Hey bay bay, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Çok iyi bakın.